Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedinil emin. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve ahlakan ve amelen bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Ve ba'd. Aziz büyüklerim, değerli kardeşlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıp yarım saat erkenden vaaz için, cuma için, ibadet için erken teşrif buyurmanız bizi sevindiriyor. Rabbim ecrinizi ihsan buyursun inşallah. Bu haftada kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Estaizu billah. Ma nensah min ayetin ev nunsiha ne'ti bi hayrin minha ev misliha. Biz bir hükmü, bir ayeti, bir alameti, bir işareti, bir mucizeyi, bir beyanı, gönderdiğimiz bir emri değiştirirsek veya unutturursak buyuruyor Cenab-ı Hak, yani üzerinizdeki hem sosyal etkisini, hem zaman etkisini, hem hükmünü kaldırırsak, ondan daha hayırlısını göndeririz veya bir benzerini göndeririz buyuruyor Cenab-ı Hak Azze ve Celle. Elem ta'lem ennallâhe alâ kulli şeyin kadir. Ey kulum, bilmez misin ki Allah'ın her şeye gücü yeter? Allah her hakikate, hikmete güç yetirendir. Elem ta'lem ennallâhe lehu mulkus semâvâti vel ard. Ey kulum, bilmez misin göklerin ve yerin mirası, göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Kiminmiş göklerin ve yerin mülkü? Benim tapum diyoruz değil mi? Benim tapulu evim, benim tapulu iş yerim, benim tapulu arsam, benim, burası benim, benim maiyetimde, benim himayemde, buranın mülk sahibi benim diyoruz. Vallahi hepsinin mülk sahibi Allah'tır. Çünkü ayet-i kerime bize onun hikmetini ve hakikatini öğretiyor. Ama hocam ben notere gittim, tapumu aldım. Evet, tapunu aldın ama geçici. Geçici olduğunun idrakinde isek ne âlâ. Göklerin ve yerin mirası, mülkü Cenab-ı Hak Azze ve Celle'nindir kardeşlerim.
وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Allah'tan başka size veli olacak, önünüzü açacak, kalp gözünüzü açacak, size yardım edecek hiç kimse yoktur. Öyle ya, Allah vermezse, Allah dilemezse, Cenab-ı Allah ihsan etmezse, o lütufta bulunmazsa kim verecek ki bize? Yağmuru, karı, bereketi bir keserse kim verecek bize? Havayı teneffüs ettiğimiz o güzel havayı bir keserse kim verecek bize bunu? Allah Azze ve Celle. Em turidûne en tes'elû rasûlekum kemâ su'ile Musa min qabl. Siz peygamberinize, Resulünüze, size gelen elçiye bir şeyler sormak istersiniz. Tıpkı Musa'nın kavminin Musa'ya sorduğu gibi. وَمَنْ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْاِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّب۪يلِ. Subhanallah. Kim imanını küfürle değiştirirse, kim küfrü tutar da, kim çirkin yolu tutar da hakkı bırakırsa, imanı bırakırsa, kuşkusuz o batmıştır, sapmıştır, o dalalet içinde, karanlık içinde kalmıştır. Allah muhafaza. وَدَّ كَثِيرٌ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِنْ بَعْدِ اِيمَانِكُمْ كُفَّارًا. Kardeşlerim, ehli kitaptan çoğu iman eden kimseleri yollarından geri çevirmek, döndürmek istiyorlar. Hoş geldiniz. Ehli kitap, ehli kitap dediğimiz Yahudilerden ve Hristiyanlardan çoğu, Cenab-ı Hak Azze ve Celle öyle, öyle buyuruyor. وَدَّ كَثِيرٌ, çoğu iman ehli olanları kendilerine yeni hakikat gelip de iman edenleri yollarından çevirmek istiyorlar. Niçin? Haseden min indi enfusihim. Kendi nefislerinin pisliğinden dolayı, çok özür diliyorum. Kendi iç garabetlerinden, kalp karanlıklarından dolayı bunu yapmak istiyorlar. Min ba'di ma tebeyyene lehumul hak. Onlara hak geldikten sonra, hak beyan olduktan sonra dahi bunu yaptılar. Ne kadar kötü, ne kadar çirkin bir hal ve ahlak. Fa'fu vasfahu. Cenab-ı Hak Azze ve Celle, madem haliniz böyle ey kullarım, siz yine de affedin, onları affetmiş intibasını verin onlara. Vasfahu, geçin onlardan, hani biz vazgeç deriz ya, vazgeç ey kulum, hatta ye'tiyallahu bi emri. Ta ki Allah başka bir emrini, işini, hikmetini sana hayır olarak getirene kadar. Sen onlardan yüz çevir ey kulum, sen onurunu bana teslim et ey kulum, ben seni açığa felaha çıkaracağım sözünü veriyor Cenab-ı Hak Azze ve Celle. İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye gücü yetendir. Kuşkusuz, şüphesiz. Ve aqimus salah ve atuz zekah. Namazı dosdoğru kıl, zekatı hakkıyla ver ey kulum.
Kur'an-ı Kerim'de hemen hemen namaz kelimesinin geçtiği her yerde zekat kelimesi de geçiyor kardeşler. Bir iki gün önce yine kısa bir sohbetimiz olmuştu bununla ilgili. Ve aleykümselam, hoş geldiniz. Müslümanlara artık zekat ver deyince kızıyorlar <laughs> bazı Müslümanlar. Bütün Müslümanlar öyle değil elbette. Ama Müslümana zekat ver deyince Müslüman kızıyor artık. Bin dereden su getiriyor Müslüman. Niye Müslüman? Niçin limaza, çıma? Aynı namaz gibi bir emirdir bu. Aynı oruç gibi bir emirdir, hac gibi bir emirdir, cihat gibi bir emirdir. Cenab-ı Hak Azze ve Celle'nin bir emridir. Ve akimus salah, namazı dosdoğru kıl. Aslında zaten işin hikmeti orada, namaz dosdoğru olunca zekat tas tamam veriliyor. Namazı dosdoğru kıl, zekatını da tas tamam ver. Çünkü o zekat fakirin hakkı kardeşlerim. Öyle bir zaman geldi ki yılda bir zekat hesabını yapmak yetmiyor artık. İnanın her ay zekat hesabı yapmak gerekiyor. Çünkü muhtaç olan, ihtiyaç sahibi olan insanlar var çevremizde. Göz ardı edersek Cenab-ı Hak Azze ve Celle bunun hesabını iki dünyada da bize soracak kardeşlerim. Sadece ahiretle de biten bir iş değil, dünyada da işin zelilliği vardır. Allah muhafaza buyursun inşallah. Allah önce söyleyene vermeyi nasip eylesin, sonra dinleyene. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللّٰهِ. Ne verirseniz, ne yaparsanız, hayır adına ne işlerseniz Allah katında mutlaka onu bulacaksınız, zayi olmayacaktır. Cenab-ı Hak Azze ve Celle kendi rızası için işlenen hiçbir hayrı, hiçbir fiili karşılıksız bırakmaz kıymetli kardeşlerim. Hiçbir suçun da cezasız kalmayacağı gibi. İnna Allaha bima ta'melûne basir. Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır, görür Allah yaptıklarınızı. Milyonlarca kilometre ötede, kapkara bir gecede bir kara parçasında yürüyen kara karıncanın ayak izlerini gören Allah bizim amellerimizi görmez mi kardeşlerim? Elbette görür. وَقَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ اِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا اَوْ نَصَارَى. Dediler ki Yahudilerin ve Hristiyanların haricinde kimse cennete girmeyecek. Kendi kendilerine böyle bir konuşma yaptılar aralarında bizden önceki kavimler. Tilke emaniyuhum. Cenab-ı Hak Azze ve Celle buyuruyor ki, Kur'an'ın üslubu o kadar güzel ki. Onlar bunu söylüyorlar. Cenab-ı Hak buyuruyor ki tilke emaniyuhum. Bu onların kuruntularıdır. Bu onların kuruntularıdır. Bu onların boş zanlarıdır. Kur'an üslubunu kullanmak keşke herkese nasip olsa da çok tatlı bir üslubu var Kur'an-ı Kerim'in. Tilke emaniyuhum. Bu onların kuruntuları buyuruyor Cenab-ı Hak Azze ve Celle. Kul hatu burhanekum in kuntum sadıkîn. Ve subhanallah. Kur'an'ın edebi mucizesidir kardeşlerim bu. Eğer doğru söyleyenler iseniz hadi delilinizi getirin.
Bunu bir adama söyleyince elbette donup kalacak yerinde, değil mi? Bir iddiada bulunuyor bir insan, ona hadi delil göster dediğiniz zaman sıkışıp kalıyor, değil mi? Kur'an üslubu. Ondan delil istediğimiz zaman sıkışıp kalacak. Ahirette de böyledir. Delilini getiremeyeceği için bütün söylediklerinin, yaptıklarının bedelini ödeyecektir insanoğlu. Bela men esleme vecehehu lillahi ve huve muhsin. Kim yüzünü Allah'a çevirirse ihsan sahibi güzel kul odur. Hocam yüzünü Allah'a çevirmek demek ne demek? İnsanın yüzü insanın onurudur kardeşlerim. Onurumuzu Allah'a teslim etmemiz, İzzetimizi Allah'a teslim etmemiz kadar güzel bir şey var mıdır? İzzetini, onurunu Allah'a emanet eden, Allah'a teslim eden birinin izzetine, onuruna halel gelir mi, zarar gelir mi? فَلَهُ اَجْرُهُ عِنْدَ رَبِّهِ. Onun Allah katında, Rabbi katında büyük bir mükafatı vardır. Yani işlerini Allah'a havale eden, amelini yaptıktan sonra Yüce Allah'a ısmarlayan bir kimsenin ameli boşa çıkmaz, onuru korunmuş olur. وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Onlara korku yok, onlara üzülmek yok, onlara hüzün yok buyuruyor Allah Azze ve Celle. Ehli kitaptan yaramaz olanlar rahat durmuyorlar. Estaizu billah. وَقَالَتِ الْيَهُودُ لَيْسَتِ النَّصَارَ عَلَى شَيْءٍ. Yahudiler dediler ki Hristiyanlar bir şey değil. Yani Hristiyanlar bir hakikat üzerinde değiller. Onlar rahat durmuyorlar, bu defa onlar söylüyorlar. وَقَالَتِ النَّصَارَ لَيْسَتِ الْيَهُودُ عَلَى شَيْءٍ. Bu defa Hristiyanlar diyorlar ki Yahudiler bir hakikat üzerinde değiller. Karşılıklı atışıyorlar. وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَابِ. Oysa onlara kitap geldi. Onlara hak geldi, hakikat geldi, hikmet geldi. Onlara Cenab-ı Hakk'ın katından beyan geldi. Onlar doğrunun, sıratın, dosdoğru yolun ne olduğunu biliyorlar. Buna rağmen yine de rahat durmuyor insanoğlu. كَذَٰلِكَ قَالَ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ مِثْلَ قَوْلِهِمْ. Onların bu konuşmaları kendilerinden önceki kavimlerin yanlışlarına benziyor. فَاللّٰهُ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Allah kıyamet gününde onların arasında adil bir hakem olacaktır. ف۪ي مَا كَانُوا ف۪يهِ يَخْتَلِفُونَ. Hakkında ihtilafa düştükleri konuda. وَمَنْ أَظْلَمُ, bu ayeti kerime yaralıyor beni her okuduğumda, sarsıyor beni kardeşlerim. Çünkü bu ayetin muhatabı olan insanlar bu ayetin hakkını vermiyorlar birçok zaman.
Ve maalesef bu ayetin emri hususunda yanılgıya, yenilgiye düşebiliyorlar, düşüyoruz. Estaizu billah. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللّٰهِ. وَمَنْ أَظْلَمُ. Kim daha zalimdir? Daha zalimi var mıdır? Hitaba bakar mısınız? Allah'ın mescitlerini kapatandan, Allah'ın mescitlerinin kapısına kilit vurandan, Allah'ın mescitlerinin yıkılmasına sebep olandan daha zalim kim vardır diyor Allah Teala. Allahu Ekber. Kardeşlerim, bugün bunu çokça yapıyor muyuz? Bugün bunu çokça yapıyoruz. Ya fiili olarak yapıyoruz ya hükmü olarak yapıyoruz. Vallahi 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 koronanın bulaşmadığı veya dünyada en az bulaştığı yer camidir. Camidir ya. Mescittir, ibadethanelerdir. Koronanın bulaşmadığı veya en az bulaştığı yer. Ama pavyonlar dolu, ama barlar dolu, ama içki içilen yerler dolu, kumarhaneler dolu, trenler dolu, otobüsler dolu, caddeler dolu, sokaklar dolu, çarşılar dolu. Bir tek camiye girmemize izin vermiyorlar. Ne Müslümanın sesi çıkıyor, ne gayrimüslimin. Camisi olan Müslümanın da sesi çıkmıyor buna. Kilisesi, havrası, sinagogu olan gayrimüslimin de sesi çıkmıyor. Yarım saatliğine çarşıya indim kardeşlerim. Aman ya Rabbi, çarşıdaki hali gördüm, vallahi korktum. Sonra kendi kendime düşündüm, dedim ki ya şu insanların haline bak. Yani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyor ya büyüklerimiz. Şu çarşının, pazarın haline bak. İbadethaneler için reva gördükleri şeye bak. Allah da buyuruyor. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللّٰهِ. Allah'ın mescitlerini kapatandan, kilit vurandan, girilmesini engelleyenden, onun yıkılması için çalışandan daha zalim kim var? Kainatın Rabbi ferman okuyor. Daha zalim kim var? Fesubhanallah. Ama biz o zalimliği kendi kendimize yapıyoruz kardeşlerim ya. Ondan sonra diyoruz ki niye korona bitmiyor? Niye bela bitmiyor? Niye musibet bitmiyor? Devletin yasaklamasına gerek yok. Benim kardeşim camiye gelsin ya. Kardeşimin evi caminin yanı başında. Ey kardeşim! Camiye gelmezsen sen de caminin kapısına kilit vuranlardan olmuş olursun. Gel yapma. Yapma kendine bu zulmü. Ulaike mâ kâne lehum en yedhulûhâ illâ khâifîn. O engelleyenler, o camiye gitmeyenler, o caminin kadrini kıymetini bilmeyenler, o cami için kalplerinde pislik duygusu taşıyanlar ancak o camilere korka korka girerler. Öyle kontrole geldikleri zaman da korka korka geliyorlar. Müslüman 3 ay görünmeyince camiye geldiğinde biraz endişeyle korkarak giriyor.
Allah kulunun kalbini biliyor, duygusunu biliyor kardeşlerim. Lehum fid dünya khizyun ve lehum fil ahireti azabun azim. Onlar için dünyada büyük bir rezillik var. Ahirette de büyük bir azap var buyuruyor Cenab-ı Hak. Onlar için dünyada büyük bir rezillik var. Ahirette de büyük bir azap var. Ya Rabbi bizi rezil olmaktan, bizi azaba uğramaktan koru Allah'ım. وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ. Doğu ve batı Allah'ındır. فَاَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللّٰهِ. Nereye yüzünüzü dönerseniz orada Allah'ı bulursunuz. İnnallâhe vâsi'un alim. Allah kuşatıcıdır, hakim olandır, sahip olandır, ilim ve hikmet sahibidir. Ve kâlû ittehazallâhu veleden. Zalim insanoğlu Allah için reva gördüğü şeye bakar mısın? Zalim insanoğlu. Dediler ki Allah'ın oğlu oldu, çocuğu oldu. Haşa ve kella. Haşa ve kella. Bellehu ma fis semavati vel ard. Ama Cenab-ı Hakk'ın merhametine, Cenab-ı Hakk'ın beyan üslubuna bakınız ki aksine diyor Cenab-ı Allah. Yerde ve gökte ne varsa Allah'ındır. Allah'ın yarattığı her şey Allah'ındır. Kullun lehu qanitun. Her şey ona boyun eğicidir. Bedi'us semavati vel ard. O göklerin ve yerin yaratıcısıdır. Ve izâ qadâ emran fe innemâ yekûlu lehu kun feyekûn. Allah azze ve celle aciz değildir bir hüküm konusunda. Bir şey için bir şeye ol dediği zaman o şey oluverir. Ve kâlellezîne lâ ya'lemûne levlâ yukellimûnallâhu ev te'tînâ âye. İnsanoğlu rahat durmuyor. Diyor ki keşke bizden öncekilere gelen mucizeler bize de gelseydi. Kezâlike kâlellezîne min kablihim misle kavlihim. Allah da buyuruyor ki bu söyledikleri onlardan öncekilerin söylediklerinin sözüne benziyor. Teşâbehet kulûbuhum. Onların kalpleri birbirine benziyor. Onlar duygudaştırlar. Duyguları birbirine benziyor. Kad beyyennel âyâti li kavmi yuqinûn. Fesubhanallah. Biz ikan içinde olanlara, biz gerçek kulluk yapanlara, biz iman üzere olanlara mucize göndeririz buyuruyor Cenab-ı Hak Azze ve Celle. Veya yola geleceklere mucize göndeririz. İnna erselnâke bil hakki beşîren ve nezîrâ. Ey peygamber, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz seni cennetin müjdecisi, güzelliğin müjdecisi ve azabın habercisi olarak gönderdik. وَلَا تُسْأَلُ عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ. Ey peygamberim, Cehennemlik olandan artık sen mesul değilsin. Sen vazifeni yaptın, sen görevini yaptın, sen tebliğini yaptın, sen tebyinini yaptın, sen irşadını yaptın, sen hakikati ulaştırdın, aile ehline de söyledin, ashabına da söyledin, halkına da söyledin, ümmetine de söyledin. Amcan dahi olsa üzülme, cehenneme gireceklerden sen mesul değilsin ey peygamber. Allah Azze ve Celle peygamberin kavline kulak verenlerden eylesin. Peygamberin kalbinin duygusunu anlayanlardan eylesin. Peygamberin hakiki ümmeti eylesin. Dünyamızı, ahiretimizi cennet eylesin inşallah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Ve kâlallahu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû innemel hamru vel meysiru vel ansâbu vel ezlâmu ricsun min ameli'ş-şeytan fectenibuhu leallekum tuflihun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl bi astakil mekâl. Aziz büyüklerim, değerli kardeşlerim, cumanız mübarek olsun. Okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Azze ve Celle iman ehli olanlara, iman iddiasında bulunanlara, imanlı olanlara buyuruyor ki: Ey iman eden kullarım! İnnemel hamru, hiç kuşku yok ki hamır, beyni uyuşturan, kafayı karıştıran içki, şarap, aklınıza ne gelirse içki namına bütün onlar içine dahildir kardeşlerim, haramdır buyuruyor Allah Teala Azze ve Celle. Cenab-ı Hak Azze ve Celle içkinin hemen akabinde kumar insan hayatını felakete sürüklediği için haramdır, şeytan işi bir pisliktir buyuruyor Cenab-ı Hak Azze ve Celle. Rics demek kardeşlerim pislik demek. Allah Azze ve Celle kulunu himayeye almak istediği için, kulunun iyiliğini murad ettiği için kulunun içkiden, kumardan uzak durmasını istiyor.
Üçüncü aşamada kardeşlerim, vel ensabu, yani puta tapıcılık, yani insanların Allah'ın haricinde önünde eğildikleri, kulluk edasıyla temenna ettikleri ne varsa haramdır buyuruyor. Rics, ricisun min ameli şeytan. Şeytan işi bir pisliktir buyuruyor Allah Azze ve Celle. Vel ezlamu, falokları, falokları haramdır. Ricisun min ameli şeytan. Şeytan işi bir pisliktir buyuruyor Allah Azze ve Celle. Bunlardan kaçın. Bunlardan kaçın ki kurtuluşa eresiniz, felahı bulasınız buyuruyor kainatın Rabbi Allah Azze ve Celle. Ülke adını vermeye gerek yok. Özellikle soğuk havalarda içip içip donarak bir yerlerde can veren onlarca yüzlerce insana tarih tanıklık ediyor artık. Kumar bataklığına düşüp ailesine zarar veren, oğlunu kızını kesen, eşini bıçakla doğrayan, hızını alamayıp intihar eden yüzlerce yüz binlerce insan var. Taptıkları putlar sebebiyle başlarına bela gelen, sadece onlarla kalmayıp belaları bizi de bulan nice insanlar var. Oynadıkları falokları, oynadıkları spor totolar, lotolar, piyangolarla yine başlarını belaya sokan, borçlanan, ailelerini felakete sürükleyen nice insanlar var. Kim yapıyorsa bu yanlışları, Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ricisun min ameli şeytan. Şeytan işi bir pisliktir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Ama hocam benim komşuma cici görünmem lazım. Benim de ışık asmam lazım. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Peygamber buyuruyor. Ve izâ kadallahu ve rasuluhu diye başlayan ayette Allah ve Resulü bir konuda hüküm koydukları zaman mümin bir erkeğe, mümine bir kadına yorum yapma hakkı yoktur. Ama hocam benim cici görünmem lazım. Ben asmazsam beni tenkit ederler. Ona benzersen Peygamber buyuruyor ki sen de onlardansın. Onun masasına oturursan, içki masasına içmesen dahi, içki masasına oturduğun zaman onun karesinin içine girersin, ona benzersin. Sen de onlardansın diyor peygamber. Onun kumar oynadığı yere gidersen, adam diyor ki hocam amcamın oğlu içkihanesi var. Ben içmiyorum ama çayını içmeye gidiyorum. Haram kardeşim, haram. Benziyorsun peygamber buyuruyor. Bu haramları işleyen ne varsa hayatımızda, fiiliyatlarımızda ne varsa buna dair kardeşlerim, Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki onlara benziyorsunuz. Onlara benzemekten Allah bizi muhafaza eylesin.
Aklınıza Noel gelir, aklınıza yılbaşı partileri gelir, aklınıza yıl sonu partileri gelir, aklınıza 1 Ocak tatilleri gelir, aklınıza başka başka şeyler gelir. Onlara benzediğimiz zaman Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki siz de onlardansınız. Şimdi tarafımızı seçelim. Biz biz miyiz? Biz iman ehli miyiz? Biz Müslüman mıyız? Biz Hristiyan mıyız? Biz Yahudi miyiz? Allah bizi İslam çizgisinden ayırmasın.